Üçüncü Lig birinci grupla sizlerle birlikteyiz. Değerli hocam Hasan Kemal Özdemir'le beraber üçüncü Lig birinci grubun karşılaşmalarının değerlendirmelerini yapacağız. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Keyifli yayın olur inşallah.
İnşallah hocam e, liderle başlayalım.
Evet.
Batman Petrolspor, evet hocam, bu haftanın e, altı puanlık maçını neredeyse e, aldı.
Batman.
Nevşehir Belediye'yi kendi sahasında deplasmanda iki sıfırlık e, net bir skorla e, kazandı deplasmanda. E, geçen haftanın da kaybetmiş olduğu iki puanın acısını bu hafta deplasmanda aldığı galibiyetle e, liderliğini de pekiştirdi.
Evet.
Alt sırasındaki Arnavutköy Belediye ile de altı puanlık bir fark sağlamış oldu hocam.
Fark. Evet.
E,
Geçen hafta da bahsetmiştik biliyorsun iki sıfırdan Batman Petrol iki sıfır öndeydi. Maçı iki iki Kahta Belediye ile berabere kaldılar.
evet.
Bu hafta o, o Nevşehir maçında bu iki puanı
Çok önemli iki puan oldu.
o, o, orantıladılar. Yani altı puan öne geçirdiler. Çok önemli bir deplasmandı bu maç onlar için çok önemli.
Kesinlikle.
Batman Petrol seyrettim ben zaten şeyde e, kupa maçlarında bayağı iyi bir takım yani.
Evet.
İyi oyuncular var. Süratli, süratli, süratli çabuk oyuncuları var ileride.
Zaten lider olmasının da sebebi belli oluyor.
Defansları da çok sağlam bir defans. Geçen hafta nasıl iki sıfırdan iki ikiye getirdiler? Belki e, futbol şanssızlığı diyelim. Ama bu hafta e, gereken puan aldılar deplasmanda üç bir.
Olabilir hocam.
Değerli bir rakibi yendiler. Çok değerli bir rakip.
Tabii.
Öteki de Nevşehir Belediyesi. O da şampiyonluğu oynayan.
Nevşehir. Yusuf Tokaç'ın takımı. Yusuf Tokaç geçen sene İskenderunspor'da bayağı başarılı olan bir e, benim de sevgili hocam.
Evet. Bizim evet. Yusuf Tokaç'la aynı takımda aynı takımda oynamıştık biz beraber Sakarya, Sakaryaspor'da.
Nerede hocam? Sakaryaspor'da. Çok değerli bir insan, efendi bir insan.
Evet. Çok evet.
Ee, onunla biz devamlı görüşü program yaptık geçenlerde, biliyorsunuz zaten.
Gördüm gördüm seyret.
Sohbetlerimiz oluyor.
Çok değerli bir kardeşimiz o da. Ee, bu maçlar biliyorsun e, zor maçlar yani.
Kolay maçlar değil tabii.
Yani üçüncülük zor diyoruz ya, gerçekten zor üçüncülük. Öteki e, liglerden daha zor.
Evet, mücadelenin, hırsın, e, tüm zorlukların e, sahada kemik seslerine çıktığı e, bir lig.
Batman.
E, Ama Nevşehir bundan sonraki karşılaşmalarına taşıdı artık o gücünü, enerjisini burada kaybettiği üç puanla. Onlar da playoff basamaklarını yeniden tırmanmak için önümüzdeki maçlara muhakkak surette odaklanmak mecburiyetindeler. Yoksa zorlu bir fikstür var önlerinde. E, karşılaşacakları güçlü rakipler var. E, rehavete ne moral bozukluğu yaşamalı ne de e, kazanırsa dahi bundan sonra rehavete kapılmamalı. Çünkü e, takım olarak zorlu bir dönemden geçiyorlar. E, hoca ile beraber bu dönemi aşıp şu an yedinci sıradalar. İnşallah önümüzdeki dönemlerde çok daha e, iyi yerlerde olurlar diye düşünüyorum. Çünkü futbol e, bilgisi son derece iyi bir hoca var başlarında, Yusuf Tokaç gibi. Geçen sene e, playoff'tan biliyorsunuz Kütahya Belediye'ye, şey pardon Bucaspor'a yenilerek e, şampiyonluk şansını, üste çıkma şansını kaybettiler. E, bu sene e, başı tam sıkı tutacaktır diye düşünüyorum Yusuf Tokaç. E, zaman içerisinde alacağı üç puanlarla playoff'u bence e, zorlayacak ekiplerden bir tanesi.
Tabii ki ben de öyle düşünüyorum. Yani Batman Petrol altı puanlık gibi bir farkı e, önde ama yani öteki takımlar arasında pek fark yok. yirmi dört, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on sekiz, on dokuz bayağı çetin bir grup yani burası. Herkes playoff'a kalabilir. Herkes e, lider bitirebilir.
Kesinlikle.
O yüzden e, yani haftalık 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 e, bakıyor takımlar biliyorsunuz.
Her sonucun çıkacağı maçlar bunlar.
O hafta kazandığım her şey güzel.
Tabii.
Kaybettiğimi of her şey kötü.
Her şey kötü.
O yüzden çok.
Hocam kaybetmek kötü bir şey değil mi ya?
Herkes kazanmak ister ama
O hafta geçmiyor değil mi hocam? O hafta geçmiyor mağlup olduğun zaman.
geçmiyor. Herkes kazanmak ister Alper'cim.
Tabii ki.
Herkes kazanmak ister ama bu üç neticeli bir oyun.
Tabii. Aynen.
Yeniyorsun, yeniliyorsun, bir de berabere kalıyorsun.
Aynen.
Puanları paylaşıyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden e, öteki takımları e, da e, Batman Petrol'ü zorlayacaklarını düşünüyorum.
Aykut Çift hocam. Takımın golcüsü. İki tane golle karşılaşmayı iki tane golle duble yaptı. Maçı da kazandırdı takımın hocam. Batman Petrol.
İyi forvet, evet.
İyi Aykut Çift ismini e, duyuran bir forvet.
İyi forvet.
E, geçtiğimiz yıllarda da duyuran bir forvet. Batman Petrol'ün de liderliğinde büyük katkısı olan bir oyuncu. E, ben Batman Petrol'ün e, iyi bir çıkış yakaladığını düşünüyorum bu sene. E, playoff'un içerisinde kalacaktır. E, bundan sonraki maçlarda da aynı özgüven, aynı duygu, aynı e, keyifle futboluna devam ederse, camiada, şehirde arkasında olduğu müddetçe e, Batman'ın ben e, buradan güzel bir çıkış yapacağını düşünüyorum.
Ben ben de Batman Petrol'ün bu, e, bu üst sıralardan devam edeceğini düşünüyorum. Yani şampiyon olur olmaz belli olmaz ama şu andaki duruma göre lider.
Evet. yirmi dört ve otuz beşte attığı gollerle karşılaşmayı ilk devre e, sürkülase etti e, ve karşılaşmadan net bir skorla ayrıldılar. İki takıma da e, mücadelelerinden ötürü alkışlıyorum. Batman Petrol'ü de ayrıca tebrik ediyorum. El, e, Nevşehir'e de bundan sonraki maçlarında daha iyi bir e, periyot, daha iyi bir çıkış sağlaması için.
Batman Petrol bir dahaki hafta kendisi aslında Elazığspor'la oynuyor biliyorsun.
Tabii Batman Petrol Elazığ. Elazığ'da kayıp bir takım, bu haftada üç bir kaybetti.
Evet.
Ee, sevgili Cafer Aydın hocamın takımı. Ee, onlar da e, yakışmıyor bu duruş onlara, bu yer onlara.
Düzel, düzelir inşallah.
İnşallah düzelir. Ee, inşallah daha iyi şeyler yaparlar. Arnavutköy önümüzdeki hafta Kahta Belediye ile oynuyor. Kütahya deplasman, Nevşehir Kütahya deplasmana gidiyor önümüzdeki hafta. Erbaa, Hendekspor, Bergama, Kelkit maçları da önümüzdeki haftaya damga vuracak karşılaşmalar. Bunlar da ligin playoff'unu üst sıraları, alt sıraları e, ilgilendiren maçlar. E, her takıma şimdiden önümüzdeki haftaki maçlar öncesinde başarılar diliyorum. E, ve ligin e, sonraki karşılaşmasına e, Geçelim diyorum hocam. Bir sonraki maç bakalım. Artvin Hopa Erbaaspor karşılaşması. Evet, Artvin Hopa da ligin, Karadeniz'in, Artvin'in önemli ekibi. Onlar da bu hafta kendi sahalarında bir sıfırlık net bir skor aldılar. Galibiyet, galibiyet böyle yerlerde çok iyidir. altıncı sıraya onlar da yükseldiler. Onlara da bu karşılaşmalarından ötürü başarılar diliyorum. Artvin futbol şehri biliyorsunuz hocam, zaten çok fazla şey yapmaya gerek yok. bir sıfırlık galibiyet için neler söylersiniz?
E, tabii çekişmeli olmuş. İki takım da üst sıraları zorlayan takımlardan ikisi de. Çekişmeli, zorlu bir müsabaka olmuş ama kazanan taraf Artvin olduğu için üç puan hanesine yazdırdı.
İlk mağlubiyetini yaşadı hocam dört hafta sonra, dört haftadan beri bir mağlubiyet yaşayan Erbaa.
Erbaa dört haftadır yenilmiyordu, evet.
Evet.
E, istikrarlı bir gidişi vardı Erbaa'nın.
Playoff'u da
yirmi, yirmi bir puanda kaldı. Hopaspor'da on sekiz puana yükseldi.
evet.
Yani aradaki e, puan farkı azaldı. Playoff için büyük bir avantaj sağladı Nevşehir e, Hopaspor.
Hocam şimdi uzun maçlar, uzun süreden beri galibiyete alışmış bir Erbaaspor vardı. Bu uzun maçlar sonrasında oyuncular için de tabii uzun zamandan sonra kaybetmek moral bozukluğu yarattı. Bayağı bir yara, ağır bir yara esasında baktığınız zaman. Gerçi ağır bir yara derken ağır bir yara değil. Yani telafi edilebilecek bir e, sonuç.
Daha ligin başı. Daha ligin başı da daha çok e, sular akar bu da.
Şeyler, bu köprünün altından çok sular akar, çok şeyler olur.
Köprünün altından çok sular akar.
Aynen dediğiniz gibi. üç maçtır yeşil ışık yakıyor Artvin Hopa. Bu sonuçla beraber gerçekten iyi bir e, gidişatları var. Mağlubiyet yüzü onlar da görmüyor üç maçtan beri. E, karşılaşmanın gollerine gelecek olursa altmış yedinci dakikada Ali Say'dan geldi. E, on iki maçta beşinci golünü atmış oldu Ali Say. O da e, ligdeki golcülüğünü gösteriyor. Takımına üç puanları kazandırarak e, yukarılarda olmasını sağlayan bir oyuncu.
Maç, maç başına sıfır nokta beş iyi, iyi sayılır.
Evet. sıfır nokta beş iyi tabii, on iki maçta beş gol. Bir sezonda beş gol atmayan oyuncuları gördüğümüz zaman Süper Lig'lerde <laughs> e, veyahut da ikinci Liglerde bence gayet güzel bir sonuç.
<laughs> Bu güzel güzel geliyor. Evet bu
E, onlara da, iki takıma da e, güzellikler e, getirir. Bu, bu sonuç iki takım için de bence çok büyük bir kayıp değil. Biri için çok büyük bir kazanç değil, diğer için de büyük bir kayıp değil. Artvin'e de, Artvin halkına da, Artvin şehrine de başarılar diliyorum e, periyot itibariyle. Erbaaspor'a da e, ben iyi, önümüzdeki haftadan başlayarak iyi sonuçlarla devam edeceğini e, düşünüyorum. E, neler söylersiniz başka hocam, var mı son kapanışta bir şeyler söyleyecek?
ya vallahi Artvin e, her zaman futbol şehri olduğunu söylüyoruz. Her zaman e, taraftar kitlesi olsun, e, şehrin ileri gelenler olsun her zaman destek vermiştir Art, Artvin Hopaspor'a.
Yani çok değerli bir üç puan aldılar bence bu hafta.
Çok önemli bir üç puan.
Çok önemli bir üç puan aldılar. İnşallah bundan sonra aynı şekilde devam ederler maçlarını ve e, galibiyetlerle Artvinspor'u istediği yere getirirler.
İnşallah. İnşallah hocam. E, iki takıma da ben de başarılar diliyorum. E, Sıralamada bundan sonraki karşılaşmalarında güzellikleri, futbolun güzelliklerini ortaya koyar ve başarılı bir şekilde ligde devam ederler. bin dokuz yüz elli dört Kelkit Spor, Fatsa Belediyespor'u kendi sahasında iki birlik sonuçta mağlup etti. Bu maçta Kelkit, onlar da üst sıralarda ilk beş içerisindeki kalmalarını sağlayan bir üç puan aldılar. Rakip de kaybettiği karşılaşmayla önümüzdeki haftalardaki mücadelesine yani kaldığı yerden devam edebilmek için kal, bıraktılar orada. Devam edecekler inşallah. Neler söylersiniz hocam bu karşılaşmayla ilgili olarak?
Vallahi zorlu bir karşılaşma oldu. Ben takip ettim bunu e, internetten. E, iki takım da kazanabilirdi.
Evet.
E, iyi bir müsabaka oldu. E, güzel, e, mücadeleci bir müsabaka oldu. E, ama Kelkitspor iki bir galip geldi. üç puan aldı, hanesine yazdırdı. Avantaj sağladı üç puan alıp. İki takıma da başarılar diliyorum.
Hocam Kelkit de bu maçla beraber beşinci sıraya yazdırdı kendini. Playoff'a da yazdırdı şu an itibariyle kendini. Arka planda neler... Iki, Fatsa'da hocam bu sezon ilk defa üst üste iki mağlubiyet bu haftayla beraber almış oldu.
Aldı, evet evet.
Büyük sıkıntıları var onların da gördüğüm kadarıyla.
Geçen hafta.
Bazı şeyleri mental açıdan e, olsun, e, fizik açıdan olsun, saha içi, saha dışı her şeyini bir daha gözden geçirmeleri gerekir gibi geliyor Fatsa'nın. Değil mi? Yani böyle ilk
Karadeniz takım Karadeniz takımlar genelde çok inatçı e, takımlardır.
özellikleri olan takımlar değil mi?
Çok çok özellikleri çok inatçıdır. Yani müsabakayı hiç bırakmazlar. doksan artılara kadar sürdürürler. Demek ki e, Fatsaspor bu hafta e, gereken e, puanı alamamasının sebebi iyi mücadele etmediler. Sonuna kadar direndiler ya da e, Kelkitspor e, üç puan aldı.
Evet hocam, onların bu aldığı puanda ilk zaten beşin içerisinde bıraktı Kelkit Spor'u. E, yukarılara oynuyor.
Kelkitspor yukarılara oynuyor tabii ki. Playoff oynuyor.
Hocam Fatsa'nın da bir kendini bir daha etüt etmesi, etüt etmesi lazım, gözden geçirmesi lazım. Taktiksel anlamda, oyun anlamında, mental anlamda e, hoca, futbolcu, yönetim hep beraber bir araya gelerek bir daha bu işleri düzene sokmaları gerekiyor.
Fats, Fatsa
Çünkü arkada neler yaşanıyor, neler oluyor bilmiyoruz. Fatsa da e, Ordu takımıdır. E, Ordu'nun önemli takım Fatsa Belediyespor. E, güzellikleri bundan sonraki karşılaşmalarda e, inşallah e, bulurlar. Bu karşılaşmada da az kalsın takım e, gol de bulamıyorlardı az kaldı esasında. Ancak uzatma dakikalarının sonlarına doğru Muhammed Burak Çelik'in e, topu filelere, evet filelere göndermeyi başararak sezon başından beri e, Fatsa'da bir gol bulma sıkıntısı da var.
iki sıfırdı maç, evet.
Buna da çözüm bulmaları gerekiyor. Bu konuda çalışmaları gerekiyor. Eğer ki golcüye ihtiyaçları varsa bir golcü transferi yapmaları gerekiyor.
E, sıfır sıfırlık beraberlik serilerini e, devam ettiren bir ekip. Genelde beraberlikte farklı goller yememesine rağmen sahadan puansız ayrılması zaten e, bunların ana sebebi olmuş oluyor değil mi?
Puantaj olarak da yani alt tarafa çok yakın e, Fatsa Belediye. Puanlar da çok eşit. on üç, on iki, on iki, on iki, on bir, on bir yani çok değişkenli yani iki maç kazanan iki maç kazanan daha üst sıralara çıkabilir.
Kesinlikle. Sıra
O yüzden e, Fatsaspor biraz bir an evvel e, toparlanması lazım.
toparlanması lazım. Hocam Hüseyin Teker ellide attı. E, Tufan Deniz gelen seksen yedide, e, doksan artı dokuzda da sonuncu saniyelerde Muhammed Burak'la iki biri buldular e, Fatsa. E, yani uzun zamandan sonra gol e, sevinci yaşamış oldular. E, bundan sonraki e, döneş, dönemde de inşallah e, toparlayarak devam ederler. E, ama ama zorlu bir süreçleri var.
Çıkışa geçerler inşallah.
Çalışmaları gerekiyor. E, Fatsa'nın e, masaya yatırmaları gereken çok konuları var. Hoca olarak, yönetim olarak, futbolcu olarak, transfer olarak bunları toparladığı takdirde bir ivme yakalarlar ama bunları yapmadan e, biraz e, sorun yaşayacakları bir aşikar gerçek.
Devre arası da yaklaşıyor. Yani devre arasında transfer yaparlar diye düşünüyorum.
Devre arası da evet yapmaları lazım. İhtiyaçları var.
Yani birkaç tane futbolcuya ihtiyaçları var.
E, kesinlikle, kesinlikle. Hocam Çatalca'ya dönelim. Çatalcaspor, Bursa Yıldırım Spor'u ağırladık karşı, kendi sahasında. Trakya ekibi bir alt sıradaki rakibi Bursa Yıldırım Spor'a golsüz beraberlikle karşılaşmadan evet puanlarla birer puanla ayrıldılar.
sıfır sıfır bitti evet maç.
Bundan sonraki maçlarını düşünmeye başladılar tabii ki. Ama Bursa Yıldırım Spor'un beraberlik serisi var bildiğiniz üzere.
Çok.
Bu haftayı bu sonuçta kapattı. Kötü bir sonuç değil Bursa Yıldırımspor için sonuç itibariyle deplasmanda alınan bir puan bir puandır.
Ya iki takımı da üzmüyordur bence yenilmek.
Üzmüyordur tabii. Kadir Akbulut hocamın Beşiktaş'ın e, meşhur sol, sol beki, sol beki Kadir'i karşılıklı çok oynamışsınızdır siz değil mi zamanında Kadir abiyle?
Sol beki Kadir evet. Çok oynadık evet. Kadir Hoca'yla çok oynadık beraber.
E, o yüzden e, Kadir Hoca'nın
Ama Kadir Hoca beraberliği asla e, istemez Beşiktaş'ta.
istemez diyorsunuz.
Oyuncuyken de, oyuncuyken de aynıydı. E, beraberliğe üzülmüştür bence bu hafta. Çünkü e, hep kazanma, hırslı, hırslı kazanma tabii.
Playoff'u hedefleyen bir takım tabii.
Yani çok avantajı da kaybetmiş yani iki puan kaybetmiş. E,
Yani kazanana büyük şeyler getirecek bu maçta esasında.
tabii kazansaydı Kelkit'in yerinde olabilirdi yirmi puanla şimdi üst sırada.
Evet. Bursa Yıldırım da bir puan aldı. Onlar da bence sevinmişlerdir diye düşünüyorum. Bir puan bir puandır. İki, ben Çatalca'nın daha çok üzüldüğünü düşünüyorum bu maçta.
Ama da Bursa Yıldırım da yani bir alt altında e, hemen hemen Çatalca'nın alt alt olarak <laughs>
Aynen. Altı altı. Elazığspor, Hendekspor karşılaşması. Bu maça, bu maçın evet.
Evet. Sakarya, Sakarya benim memleketimin takımı Hendekspor.
Elazığ yirmi üçüncü dakikada e, golü attı. Mustafa Kara da otuz üçte, yani ilk devre karşılıklı atılan gollerle berabere sonuçlanan bir maç. E, futbolun çok fazla ön tarafı öne çıkmadığı e, ama e, birer puanın da sonuç itibariyle e, iki takıma da e, üzülmedi ama sonuçta üç puan çıksa iki takım da buradan mutlu, keyifli ayrılırdı tabii yani.
bir sıfır galip evet. Kimse üzülmemiş maçta. Tabii Elazığspor'da
Hayır, iki takım diyorum, bir takım keyifli ayrılırdı iki puan almış olsaydı.
Elazığspor'un da puana ihtiyacı var. Ee, alt sıralarda.
Cafer Aydın çalıştırıyor.
Cafer, evet.
Evet.
Cafer hocamız değer, değerli hocamız.
Cafer Hoca bir puan.
İnşallah çıkışa geçerler. Bu, yani bu birkaç haftadır böyle söylüyoruz.
Hocam bir bozuluyor, bir düzeliyor Elazığ'da yani mağlubiyetler.
Birkaç haftadır birkaç haftadır öyle diyoruz. Cafer Hoca için düzelir bu iş, inşallah düzelir. Ee, bir an evvel toparlanmalar lazım. Ee, alt on dördüncü sıradalar.
Yani zorlu bir fikstürü var yalnız önümüzdeki haftalarda Elazığ'da. Üçüncü, ikinciyle karşılaşacak, liderle karşılaşacak.
on dördüncü sırada on iki puanları var yani.
Evet.
Çok e, az puanlar, az alt sırada.
Takımda bir e, ister istemez e, bir şey var. E, moralsizlik var. Yani hala çok böyle toparlanma sürecinde değiller. Alacakları bir galibiyet onları biraz mutlu edecektir.
Evet, Elazığ
Ama zorlu rakiplerle oynayacaklar. Yiğitcan Erdoğan'ın kırmızı kart görmesi mesela. Tabii Süper Lig oynamış bir ekip. E, oldukça önemli bir ekip. Elazığ şehir, büyük şehir, taraftarıyla, camiasıyla, yönetimiyle, her yönüyle iyi de futbolcular çıkarmış, almış bir ekip.
potansiyelli bir yer yani Elazığ. Yani nasıl böyle e, alt sıralarda e, devam
Hocam bir de e, tabii takımın içerisinde bir sıkıntı erozyonu olduğu belli.
anlayamış değilim yani.
Yiğitcan'ın, Erdoğan'ın görmüş olduğu kırmızı kartla dakika seksen yedide e, takımın içerisinde bazı e, enerjilerin sıkıntıda olduğunu gösteriyor. Yani takım içerisinde bazı işlerin iyi gitmediğini gösteriyor. Onları da toparlayacak olan değerli hocam, futbolun e, çok önemli bir ismidir Cafer Hoca. Bunları ben yapıp Elazığ'a çok güzel şeyler kazandıracağını düşünüyorum hocamın.
Cafer Hoca toparlar diye düşünüyoruz tabii ki. İnşallah bir an evvel e, Elazığ istediği seviyeye çıkarır.
İnşallah e, Fırat Ergün Elazığ adına attı yirmi üçte, otuz üçte de Mustafa Kara kırmızı kart seksen yedide e, görüldü. Bu maçın e, artık önümüzdeki haftalara e, iki takıma da bir puanın moral getirmesini diliyorum. İnşallah e, önümüzdeki haftalarda onlar da e, toparlarlar. Zaten düşme hattının üstünde almış olduğu puanla beraber Elazığ e, yani düşmenin içerisinde kalmadı. E, rakip takım da e, almış olduğu bir puanla en azından önümüzdeki haftaya E, moralli olarak e, gitti diyelim, değil mi hocam?
Evet.
Ya. Osmaniyespor başkent göz gözler.
Oo, çok güzel maçtı bu.
Evet, haftanın en önemli maçlarından bir tane, yani önemli dediğim e, tabii ki e, başkent takımı e, çok e, güzel bir galibiyet aldı deplasmanda.
Evet.
E, bu galibiyet onlara moral verir. Çok e, İsminden söz ettirmiş bir ekip değil Başkent Göz Gözler. E, ama üç puanı hanesine yazdırdılar. E, en azından önümüzdeki haftalar için e, bir moral motivasyon oldu onlar için. Kendilerinden biraz daha bir tık önde olan ekip Osmaniyespor gibi bir takımdan deplasmanda alınan iki gol, iki gollü galibiyet. Hatta iki sıfırdı.
iki sıfırda iki bir oldu sonra.
iki sıfırdı. Sonra da iki iki oldu. iki bir oldu. Ben e, tebrik ediyorum başkent temsilcisini. E, takım hala aşağıda kurtulamasa da e, hem puan hem moral açısından bir oh çekti diye düşünüyorum. Değil mi hocam?
Evet. Evet yani çok önemli bir üç puan aldı.
E,
Beygöz Gözler evet çok önemli. Sıralamada alt sıradaydı. on iki puan gibi bir puana ulaştı. Yani şeyle Elazığ'la aynı.
ya kırmızı bölgede duruyor ama sonuçta moral motivasyon.
Kara, evet Karaman Belediyesi ile aynı puanda. Fatsa Belediyesi aynı puanda.
Evet. Üç takım aynı puanda.
Osmaniye'de bir puan üstte yani.
Üç takım aynı puanda. E, yani bu büyük bir moral verdi onlara bu galibiyet.
Ama rakibini rakibini yenmesi çok önemli burada. Çünkü Osmaniye rakibi.
Tabii Osmaniye üç haftadır kaybediyor hocam. üç haftadır kaybeden bir Osmaniye var. Yani e, bu onlara tabii.
İyi gidiyordu, iyi gidiyordu e, sezon başladığı zamanlarda iyi puanlar aldılar Osmaniyespor. Daha sonra bir düşüşe geçtiler. İnşallah düzelir.
Hocam önce Bergama, sonra bu hafta göz göze kaybettiler. E, rakiplerine hem geride hem de deplasmanda geçit veriyorlar hocam. Hem, e, hem içeride hem dışarıda geçit veren.
İki haftadır mağlubiyet takımın şeyini de bozar. Moral motivasyonu da bozmuştur herhalde, böyle düşünüyorum ben.
Hocam e, ayrıca takımın önünde epey zorlu bir iki hafta daha var. Önümüzdeki haftanın e, karşılaşmaları da Osmaniye için e, zorlu. Onların da e, önümüzdeki haftaki maçlarında e, sıkıntılı bir periyot bekliyor olabilir. İnşallah bunun üstesinden gelirler. Osmaniyespor önümüzdeki hafta kimle oynuyormuş ona bir bakalım. Evet, e, Osmaniyespor onlar deplasmana gidiyorlar hafta önümüzdeki. Artvin Hopa deplasmanına gidiyorlar tekrar.
Oo, zor. Zor deplasman.
İşleri bayağı zor.
Evet.
Yani e, e, çalışmaları lazım. Çok çalışmaları lazım. Çok iyi mücadele etmeleri lazım. Antrenmanlarını aksatmamaları, hocalarıyla, e, şehirleriyle beraber e, bu, bu işin üstesinden gelmeleri lazım. Onlara başarılar diliyorum. E, bundan sonraki periyotta inşallah e, durumlarını düzeltip e, iyi yerlerde olurlar. Karaman Belediyespor, Bergama Belediyespor. Evet.
İki tane belediye takımı.
E, iki tane belediye takımı, biri Konya takımı Karaman, e, diğeri de İzmir e, takımı Bergama. E, beraberlikle sahadan ayrıldılar. E, kendi sahasında ağırladı. Her iki takım da Kemal Kaynar Stadı'nda birer puanı paylaşarak sahadan e, ayrıldılar. İki ekibe de pek yaramadı değil mi hocam bu birer puan?
Yok yarama tabii tabii ki. Bergama Spor da alt sıralarda.
Yani eğer Konya kazanmış olsaydı Karaman on birinci sıraya çıkacaktı.
Yani
Bergama Belediye'de galip gelseydi on ikinci sıraya çıkıp küme hattından kurtulacaklardı ama
birbirleri, birbirleriyle aralarındaki puan farkı açılmıyor işte. Berabere kalınca <laughs> aynı puanda kalıyor.
açılmıyor. Aynen, aynen, aynen.
O yüzden E, iki takımın da bunun...
Hocam zaten goller de çok geç geldi. Yani beraberlikle giden biri seksen yedide Bergama adına geldi gol. doksan artı yedide de Karaman.
Yani evet, ben ilk devreyi sıfır sıfır olarak kapattım. Demek ki daha sonra bir bir bitmiş maç.
Aynen. Kırmızı kart var burada.
Var.
İkinci, ikinci sıradan son doksanıncı dakikada Yunus Teke'nin,
Bu grupta çok kırmızı var bu hafta.
yani o golde zaten e, yani karşılaşmada bravo gene bence bir direnç göstermiş oluyor e, Karamanspor. O, o dakikadan sonra kırmızı kartla oyun dışı kalıyorsun. doksan artı yedide golü atıyorsun. Beraberlikten ayrılıyorsun. Bir şey kazandırmasa da kaybederken çok büyük kaybetmekten kurtarıyor beraberlik seni.
Kaybederken kazanmış yani.
Kaybederken kazanmış. Aynen öyle hocam.
üç puanı kaybederken bir puan almış. O dört puan demektir o zaman.
Bir puan. Kesinlikle. Onların da e, önümüzdeki hafta Karaman Belediyespor e, kimle oynuyor önümüzdeki hafta ona bakalım. İki, iki rakibin maçlarını da şöyle bir kontrol edelim. Karaman Belediye e, Karaman kimden oynuyor? Karaman Belediye onlar da deplasmana göz gözlere gidiyorlar. Haftanın galip takımı göz gözlerle başkente gidiyorlar.
Evet, iki.
Karaman e, iki, yani ortada bir maç diye düşünüyorum.
Evet.
Her şey olabilir böyle bir maçta. E, diğer e, Bergama kimle oynuyormuş ona da bir şöyle bir göz atalım. Bergama'da kendi sahasında e, bin dokuz yüz elli dört Kelkit Belediye ile oynuyor.
Zor maç. Bergama'nın maçı daha zormuş.
E, Bergama Kelkit e, yani e, vallahi beraberlik maçı gibi gözüküyor benim kendi düşünceme göre.
Kelkit Belediye.
Öyle bir şey var. Yani içimde öyle bir his var. Bilemiyorum tabii ne olur ama
Kelkit, Kelkit yenerse büyük avantaj sağlıyor yalnız bu hafta.
yenerse değil mi?
Tabii. O yüzden Kelkit için çok önemli bir maç.
Tabii Kelkit çünkü beşinci sırada, üst sıralarda e, kazanırsa e, bayağı bir rahatlayacak.
Tabii. Üst sıralarda.
Üst sıralarda hatta ikinciliğe bile gelme şansı olabilir bu maçta dediğin gibi.
Çok. Tabii tabii. Çok.
Kelkit'i e, başarılar. Her iki takıma da, Bergama'ya da Kelkit'e de e, başarılar diliyorum. Önümüzdeki karşılaşmalarında inşallah güzel şeyler.
Bol puanlı maçlar olsun bundan sonraki maçlar.
Aynen öyle hocam. Kahta sıfır iki kendi sahasında Kütahya Belediye'ye, e, geçen yılın başarılı takımı Kütahya Belediye playoff'larda kaybettiler onlar biliyorsunuz geçen sene. Ama bu sene e, o e, şeyini bakalım gösterebilecek mi? Halen aynı yerlerde devam ediyorlar. Kütahya'da üçüncü sıradaki e, bu maçla beraber yerini korudu. E, korudu diyorum. üçüncü sıradaki e, yerde muhafaza ediyor. E, neler söylersiniz hocam bu maçla ilgili olarak?
Ya şimdi tabii evet, çok değerli bir üç puan aldı yani.
Deplasmanda alınan iki tane gollü galibiyet playoff iddiası için de önemli bir e, duruş.
Deplasmanda. Tabii. Net bir tabii Kütahyaspor her zaman üst sıralara oynayan bir antrenör de benim kardeşim, beraber çalıştık onunla da, Ahmet Yavuz.
Evet.
O da e, bu ligi bilen, bu ligde çalışmış. Hatta Nazilli e, galiba yanılmıyorsam şampiyon yapmış.
Öyle mi? Doğrudur.
Bir teknik e, direktör kardeşim.
Dördüncülükten üçüncülüğe getirdi bu maçtaki galibiyet onları. Üst sıralama yeri değiştirdi. Moral açısından da yükseltti. Enes Nalbantoğlu kırk üçte attı. Muhammed Aslantaş. Evet. dokuz maçta beş golü. Muhammed Aslantaş da liglerin golcüsü zaten.
Bu
Yani Üst liglerin, bu liglerin önemli bir oyuncusu.
Çok golcü, evet. İyi futbolcu aynı zamanda. Hem golcü hem iyi futbolcu.
İsmini, ismini bildiğimiz, duyduğu, ismini ezberleten oyunculardan bir tanesi. dokuz maçta atmış olduğu beş golle e, takımının e, galibiyetinde önemli rol oynadı. E, onlara her iki takıma da başarılar. Bundan sonraki karşılaşmalarında güzellikler diliyorum.
Kah Şimdi Kahta hakkında bir şey söyleme.
Sancaktepe'ye geçelim hocam. Sancaktepe.
Geçen hafta herhalde e, Batman Petrol'le iki sıfırdan iki iki yaptılar.
Buyurun.
Ya bu hafta kendi sahalarında e, mağlup oldular. Enteresan yani. Geçen hafta Batra Batman'la iki iki berabere kaldılar geçen hafta.
Değil mi? Kağıtta. Kağıtta. Batman'dan beraberlik puan gitti, puan aldı.
Ben de şaşırmıştım. iki sıfırdı ilk devre. Sonra iki iki berabere bitti maç. Bu hafta da kendi sahasında yani.
Kendi sahasında iki sıfır mağlup. Yani demek istikrarlı bir şey yok, grafiği yok.
Değişiyor yani, hafta hafta değişiyor.
Yani
Ya da Kahta Spor kendi seyircisi önünde oynayamıyor.
önünde heyecanlanıyor mu diyorsunuz hocam?
Oynayamıyor, evet.
Olabilir. Bazı takımlar kendi seyirci sahası önünce e, sıkıntı yaşayabilirler.
Olabilir. O da olabilir yani.
E, bunlar aynen hocam.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
İki takımın da bundan sonraki süreçte e, daha iyi olmalarını diliyorum ben de. İnşallah güzel şeyler yaparlar.
Sancaktepe maçına mı geldik?
Sancaktepe hocam, Arnavutköy Belediyesi'ne kendi sahasında beş puanla Sancaktepe beş sıfırlık bir e, yani farklı skorla mağlup oldu.
Evet.
E, kötü sonuç. E, Arnavutköy Belediye zaten ikinci sırada, e, güçlü bir ekip. E, bu karşılaşma e, Arnavutköy Belediye bile son haftalarda aldığı kötü sonuçları bu hafta e, Sancaktepe karşısında e, acısını e, farklı galibiyetle çıkardı.
Bir nebze düzeltti. Bir, bir nebze düzeltti ama yani Sancaktepe'yi yani anlaşılır gibi değil yani bu kadar. Hele yani son sıralarda olması, beş puan alması yani bu kadar maçta.
Ya hocam destekleri bunların da maalesef herhalde gördüğümüz kadarıyla yok.
Galiba galiba belediye desteğini mi çekti?
Vermiyor herhalde belediye desteğini. Bir, bir takım sıkıntıları var.
Yüzde yüz yani, çünkü Sancaktepe her zaman yukarılara oynayan bir takımdı. Ama Arnavutköy Belediye de birkaç haftadır iyi gitmiyordu.
Yani onlar da iyi gitmiyordu birkaç haftadan beri. Onlar iyi gitmiyordu.
beş sıfırlık
dört haftada iki puan çıkarabilmişti. Son dört haftada bu maçta bu maç zaten kazanacağı ben zaten baştan belli olan maçtı.
çok net bir skor yani, beş sıfırda farklı bir skor. Av- avaraj olarak da iyi bir skor.
Evet, büyük moral kattı tabii. Büyük bir çıkış çıkış sağlayabilmesi için e, mental açıdan onları bayağı bir e, üst seviyelere taşıdı bu maç.
Çok. Zaten Arnavutköy'de yenmesi şey, Batman Petrol sekizer puanla ikisine de sekiz puan yapıp böyle sanki tek başına gidecek gibi gözüküyor.
Tabii. Yani altı puanlık bir fark var zaten.
Tabii.
Bu altı puanlık fark sekizinci haftada biliyorsunuz liderliği kaybetti Arnavutköy Belediyespor. altı puanlık farkla hala devam ediyor. Ama e, kötü takım değil, iyi takım Arnavutköy Belediye. Sancaktepe'de yıllardan beri bu liglerde oynayan bir ekip. Bundan sonraki karşılaşmalarında her iki ekibe de başarılar diliyoruz. E, üçüncü lig birinci grubu da burada e, bitiriyoruz. E, bir dahaki programda görüşmek üzere. Forza'dan herkese mutlu günler.